Birazcık rakiple kapışacağız. Birazcık rakiple kapışacağız kardeşim. Yatağım mı kırıldı? Neden? Neden abi? Ya Bedwars Ana. Ay ova. Hop tutunuruz. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şekilde Bed Wars'lara devam. Ve kardeşim 12 demir 3 gold alıyorum. Komşuma doğru uçuyorum.
Yok ya.
Len komşu ne yaptın lan bakayım? Oo, hala fırında bekliyor. Şimdi buradan kaçırmadan yolumuzu yapmamız lazım. Komşu eğer bizim yolu kaçırdığımızı fark ederse üzerimize doğru atlar. Bu aşağıda yazı... Aşağıya o kadar ben yaptım tek sürpeki diye yazı yazı bizim dikkatimizi dağıtacaksın ha. Mütevazı olaydın azıcık.
Çok doğru.
Aşağıdaki yazıya gözüm takıldı, ben düştüm. Ben düşünce şimdi Mergen diyecek ki Erşen abi Ninja Bridge yaparken düştü. Bu nasıl bir şeydir? Kankacığım sen ne yapıyorsun sen? Neredesin sen? Sen bir dakika dur. Hop bir dakika. Şunu bir dakika buradan kırarsam daha tatlı olur. Bence kırdık abi. Çok güzel. Kazmasız bir şekilde hem de. Oy oy. Kardeşler hemen buradan mid'e gitmeliyiz ve middeki tüm malzemeleri almalıyız mı diyeceğim. Yoksa yan tarafa mı rushlasam? Kardeşlerim bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımızda canlı yayınlar yapıyoruz. O canlı yayınlara da mutlaka gelmeyi unutmayın kardeşlerim. Çok keyifli, çok eğlenceli canlı yayınlar oluyor. Hepinizi bekleriz. Bu arada yaz geldi. Biliyorsunuz ki insanlar video izleyecek yer arıyorlar. Kanalımızda bir sürü oynatma listemiz var kardeşim. Egg Wars'lar, Bed Wars'lar ve Datapack'lerle oyunu bitirdiğimiz datapack'ler var. Onları izlemek isterseniz kanalımızda oba var ve çok da güzel eğlendirir sizi. Açıklama kısmındaki oynatma listelerine bir göz atabilirsiniz kardeşlerim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Çok sağ olun. Birazcık rakiple kapışacağız. Birazcık rakiple kapışacağız kardeşim. Yatağım mı kırıldı? Neden? Neden abi? Ya Bedwars Ana. Ay ova. Hop tutunuruz. Nasıl taktiğe buradayım?
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Nasıl taktiğe buradayım? Yerin en dibinden tutundum. Yerin en dibinden. Ya işte bak aşağıdan bir de diyorlar ki 5000 like diyorlar. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Hop şöyle bir.
Oha! Vay babayın!
Ay seni şöyle bir bayağı bir üzdük. Seni şöyle bir 8 tane bundan Emerald'dan almışsın. 8 Emerald'dan almışsın ve bu tarafa da o gidiyor. O da onu kırsın. Ha gayret. Ha gayret. Uh-oh. <laughs> Ne oluyor? Evet buradayız. Evet buradayız. Kankacığım buyur. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ay çıldıracak şimdi. Yes, yazı yazıyor, yazı yazıyor. Şu anda yazı yazıyor.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Ya da oyundan çıkmak için bekliyor. Hayır çıkma. Oyundan gitme. Beni terk etme kankacığım. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne haber? Al. <laughs> Ama böyle olmaz ki. Ama böyle olmaz ki ya. İkinci partla kaldığımız yerden devam.
Ve şimdi uçuyoruz yan tarafa doğru. Savundun.
Ne?
Ne oluyor lan? Savundun.
Oh, oh my God.
<laughs> Dur, ne yaptın ya? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Oba, o da gitti. Ay o da gitti. Aman aman aman, o da gitti. Şuradan iki tane buradan hemen bundan alalım. Şunu bir yiyelim. Şunu bir kavurma bir saniye, dur kavurma. Kavurma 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 kavurma. Bir saniye. İşte gördüm. Hız ve zıplamayla birlikte full setup iksirimizi alıyoruz. Ve ondan sonra rakibimizin buraya doğru geçiyoruz kankacığım. Fena değildi. Bu da bizim 3. bölümümüz ve çok tatlı bir şekilde devam ediyoruz kardeşlerim. Hadi bakalım, like, abone, bildirim, like, abone, bildirim, like, abone, bildirim. Bu arada bu texture pack'in diamond kılıcı normal boyutta. Diğer kılıçlar bayağı bir uzun boyutta kardeşlerim. Ne soruyor, onu düzenlemeyi mi unutmuş, ne yapmış? Aa merhabalar. Ne yapıyorsunuz ya sayın beyefendi? Oğlum eğim kaçırmıyorsunuz ama siz. Siz eğiminiz güzelmiş bu arada. Hadi bakalım, adamın eğimi iyiymiş lan. Vuruş kaçırmıyor ha bu arada. Kim o yan komşum? Yeşil. Neymiş o? Taş kılıç mı o? Hadi be, tüh. Tüh tüh. Hadi tüh. Hadi oğlum tüh. Hiç vuruş kaçırmıyor. O yüzden bu rakipler genelde tehlikeli oluyor kankalar. Yani ne yapacağı ne edeceği hiç belli olmuyor. Ya da diğer bir ihtimal var. Major. Nihi. Hop şöyle bir. Kanka.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi hadi.
Ya inmeyeceksin değil mi sen?
Havada durdum. Şahitleri var.
İndin. İndin ama. İndin. İndin dereye taş bulamadın. Abi ne oluyor ya? Gerçekten sen nasıl bir insansın ya? İnsan değilsin sen. Düş. Böyle bir şey olamaz. Sen nasıl bir komşusun lan?
Siz kimsiniz lan?
Oğlum komşuluk böyle bir şey mi? Gel lan. Gel, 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 gel. Öl işte bu. Kırıl. Gel.
Annemi çağır çabuk.
Ne biçim vuruyorlar?
Al bakayım sen şunu. Hadi makronu başka bir yerde basarsın. Oh be. Yuh, herifin var ya, oyun bilgisi sıfır ama sıfır eğim kaçırıyor böyle. Muazzam bir yetenek yani. Öyle söyleyeyim ben size. Oha toparla toparla, bu nasıl bir malzeme birikmiş böyle burada? Oha oha oha, biriken malzemeye bak. Sen bir al bakayım şunu. İşte bu. İşte bu. Harika. İşte bu. Harika abi. Bir sürü malzeme topladık. Oha. Üf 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 üf. <laughs> Oyundan çıktı. Bu da bizim bir diğer partımız kardeşim. Hadi bakalım dördüncü parta geldik girdik abi. Let's go. Ulan komşu. Harbiden insanı tilt ettin ya. Ama olsun. Değdi mi değdi abi. Vallahi komşular oyunu bilmediği zaman kesinlikle makro oluyorlar. <laughs> Ve makro komşular aşırı tehlikeli oluyor. Çünkü yapman gereken tek şey mouse'unu üzerime tutmak ve yapman gereken başka hiçbir şey yok. Tıklamana hiç gerek yok. Bak orada alışveriş yapıyor. Maytal. Maytal bana da bir şeyler al.
Ne kadar komik.
Ne oluyor lan? He?
Heh, döndü vurdu sonunda. Döndü vurdu sonunda, bir şeylere baktı böyle. Galiba bana vuruyorlar ya. Evet arkadaşlar, mid'e doğru gidiyoruz.
Yok canım.
Mid'deki tüm malzemeleri almam lazım chat. 40 saniye süresi var. Bunların çıkmasının wow yeah man.
Oh, oh my God.
Emerald'ları topla, Diamond'ları topla ve base'ine dön kardeşim. Arkadaşlar ilk parttaki rakibin ne olduğuna dair fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtir misiniz? Çünkü baktığın zaman herhangi bir build yeteneği, PvP yeteneği falan yok. Baktığın zaman ama sıfır eğim kaçırma, hiç eğim kaçırma, böyle acayip bir rakipti gerçekten. Buradan hemen dönelim. Şunu insan sandım ya. Abi gerçekten çok güzel gözüküyor. Direkt ben insan sandım abi. Böyle bir şey olamaz. Hemen buradan koruma, keskinlik, hızlı hızlı. Oo, işte geliyor. İnin aşağı in. İn oğlum, in lan, in in.
Aha kafası yarıldı.
İn in la. Ben de plan program tükenmez. Oğlum in artık, in. Bir şey dedim mi de yapın ya rakiplerim gerçekten. Bir şey söyledik mi de şu sözümüzü konuşamam. Ne diyorum lan ben? Ağzım dilim yamuldu vallahi. Hop. Sakin ol bak. Bu da eğim kaçırmıyor. O zaman strafe time. Strafe time. Hop hop. Şöyle bir strafe time ya o zaman. Yes. Hadi bu kadar abi. GG. <laughs> Sese bak. Sese bak sese. Şuradan Turkuaz'a gitmenin vakti geldi. Turkuaz da çünkü buraya gelmeye çalışıyordu. Ve buradan bir turkuaz mide gelirse de bütün malzemeler alır ve kötü olur bizim için. Aa, kıvam galiba. Ay aman aman, kıvam time. Kıvam time'lara bayılıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Hey kıvam, ben geldim, bak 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 bak. Legend 0711. Abi ne kadar simetrik ve güzel kapatıyorsunuz bedenizi gerçekten.
Al kırdım kırdım.
Sayın beyefendi. Ay hayran kaldık biz. Bütün kanal olarak şu an sizin bedenize hayranız. Kırarım. Kırarım gelme. Kırarım gelme. <laughs> Kırarım gelme. <laughs> Pembe de bayağı hareketli oynamış bu arada. Pembe şu an mide alıyor veya bize gitmiş kırmış olabilir. Void yap. Void yap lan. Middeki malzemeler bizim olmalı. Beşer tane çıkmış abi, şaka mı yapıyorsun? O ne la öyle? Ateş topunu onun suratına vurmamız var. Nihi. Buradayım. Buradayım bak, gördün mü? O golem mi lan o? Golem mi lan o? <laughs> Geç koydun golemi. Gelirken mi koyacaktın? Çok keyif aldığım bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bay bay.